Evet, değerli arkadaşlar, e, öncelikle değerli basın mensupları sizler de hoş geldiniz. Değerli partili arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. E, bugün güzel bir gün. Güzel bir gün olmasının nedeni Cumhuriyet Halk Partisi'nde on üç Mayıs'ta otuz dördüncü İstanbul Olağan İl Kongresi'nde yapılan seçimin, demokratik seçimin sonucunda bu partinin kaybeden olmayacak, bu parti, partimiz kazanacak bu seçimin sonucunda demiştik. Şu anda onun gerçekleştiğini görüyor olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Sayın Ali ÖZCAN başkan adayımız, partimize uzun yıllar emek vermiş, benim eski başkanım. Kendisi bugün bir nezaket ve kutlama ziyaretinde bulunmak için bugün aramızda. Ben sözü çok fazla uzatmadan sözü kendisine vereyim. Kendisi hem misafirimiz hem ev sahibimiz. Onun için ondan sonra ben de bazı görüşlerimi paylaşacağım. Buyurun Sayın ÖZCAN.
Değerli arkadaşlarım, değerli hanımefendiler, partiye gece gündüz emek verip partinizi iktidara taşımak için evinizi, ocağınızı ihmal eden sevgili kardeşlerim, değerli basın, hepinizi selamlıyorum, sevgilerimi sunuyorum. Arkadaşlar, on üç Mayıs otuz dördüncü Olağan İl Kongremizi hepinizin bildiği gibi demokratik bir ortamda ve bir şölen gibi, demokratik bir şölen gibi yaptık. Bu seçimden birçok partinin ders alması gerekir. Çünkü ilçe ve il kongrelerinde her zaman iki ve üç adaylı seçimler bize gelecekte kazanç olarak döner. Tek listeyle yapılan seçimler gerçekten partiye bir heyecan vermediği gibi sönük geçer. Sayın Kılıçdaroğlu genel başkan olduktan sonra parti içi demokrasi konusunda, demokratik açılımlar konusunda duruşu ve söylemiyle Sadece parti kamuoyunda değil, Türkiye kamuoyunda, hatta dünya kamuoyunda heyecan yaratmıştır. Keşke burada yaptığımız gibi Ankara'da da çarşaf listeyle parti içi demokrasinin işlediği, yani demokrasinin olmazsa olmaz koşulu olan çarşaf liste ve ön seçim yöntemiyle Ankara yönetimi de belirlenmiş olsaydı. Ben örgütün adayı olarak çıktım. Çünkü yani başlangıçta seçilen ilçe başkanlarının, yani örgüt adına seçilen ilçe başkanlarının hiçbirinin desteğini almadan yola çıktım. Yani örgütün adayı olarak çıktım. Ve çarşaf listede ısrar ettik. Sayın Başkanımız da bu konuda anlayış gösterdiler. Sayın Genel Başkanımıza da her ikimiz bu konudaki düşüncemizi aktardığımız zaman sizleri rahatlatan, partimizi rahatlatan bir yöntemle, yani bizim alışkın olduğumuz değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, yani Sosyal Demokrat Parti'nin olmazsa olmaz seçim yöntemini kullandık. Seçim sonucunda bu demokratik yarışta Sayın Başkanımız Oğuz Kaan Salıcı İl başkanı olarak seçimi kazanmıştır. Ben örgüt adına aday oldum ama bugün bana örgütün verdiği bir görev var. O görev de şu. Önümüzde bir yerel seçim var. O yerel seçimde parti tabanının birlik, bütünlük ve barış içerisinde, bir dayanışma içerisinde sokaklarda, meydanlarda olmamız gerektiğini bana ifade ediyorlar. Bunu ben hissediyorum. Niye hissediyorum? Çünkü yıllara dayalı bir partiye bir emeğim var. Örgütün gözünün içine baktığım zaman ben onun ne demek istediğini anlayabilecek bir tecrübeye sahibim. Ve bugün burada Sayın Başkanımıza hem kutlamak için geldik, hem de il örgütümüzün bana vermiş olduğu görev ve bana vermiş olduğu telkinle sadece kutlama değil, ilimizin, il başkanımızın, il yönetimimizin emrine girmeye geldik. Çünkü yıllardır, yirmi yıla yakın bir zamandır İstanbul Adalet Kalkınma Partisi, geçmişte Refah Partisi, yani bu zihniyetle idare edilmiştir.
İstanbul yağmalanmıştır, talan edilmiştir. İstanbul'un ulaşım sorunu ortadadır. İnsanların günlük yaşamını zorlaştırmaktadır. Bütün bunların yeniden insanlarımızın günlük yaşamının kolaylaştırılabilmesi için ve yeniden insanların insanca yaşayabilmesi için sosyal demokratlara bir görev düşmektedir. İddiası olan ve sosyalist bir düşünceden gelip Sosyal Demokrat bir Parti'de mücadele verilen ben ve arkadaşlarım burada kavga yerine barışı önermemiz lazım. Kimle barışacağız? Evvela kendi içimizde barışacağız. Bunu sağlayacak özelliklere sahibiz. Biz kendi içimizde barışı, biz kendi içimizde demokrasiyi sağladıktan sonra o zaman bizim toplumun karşısına çıkıp barış telkin etme ve onlara mutluluk telkin etme, demokrasinin her alanda açılmasını söyleme hakkına sahip olacağız. Huzurunuzda onun için bulunuyorum ve Sayın Başkanımı müsaade ederseniz ayakta kutlayıp öpmek istiyorum.
Evet, Sayın e, Özcan'a çok teşekkür ediyorum. E, Sayın Özcan'ı öpmek benim için en problemli olan boyut. Çünkü aramızda bir boy farkı var.
Estağfurullah. Ben onu bilseydim eğilirdim. Yani
Sayın, Sayın Özcan'ın benim için en sorunlu e, özelliği o. E, onun dışındaki bütün özellikleri başım üstünde.
ama parti kültürümüzde, uzlaşma kültüründe bir şey vardır.
Tabii tabii.
Bizim parti terbiyesi diye bir şey vardır. Seçilmiş il başkanlarımıza biz hem ceket ilikleriz hem de eğiliriz.
Evet, sağ olun, teşekkür ederim.
Çünkü örgüte eğilmektir o.
Evet, sağ olun. Şimdi e, değerli basın mensupları, bugün e, sizler için flash haber geçebileceğiniz bir gün değil. Genelde Cumhuriyet Halk Partisi'nde sorun olduğu zaman, kavga olduğu zaman, gürültü olduğu zaman flash haber geçersiniz. Bundan dolayı da haber müdürleri de muhtemelen bu işten çok mutlu olurlar. Ama bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde o önceden beri yaşanan ya da yaşandığı düşünülen aslında çok küçük bir olayın bile büyütülerek e, Projeksiyon cihazıyla büyütülmüş gibi bir hale getirildiği bir dönemin aslında fiilen kapandığının da e, bir göstergesi. Biz Sayın Ali Özcan'la bütün bu e, kongre sürecinde doğrudan kendisiyle görüştük, yüz yüze görüştük, telefonla görüştük ve kongrede ortaya çıkma ihtimali olan ya da öncesinde ortaya çıkma ihtimali olan e, bütün detayları, bütün sorunları, e, detayları ortadan kaldırmaya çalıştık. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kültürü işte az önce burada yaşamış olduğumuz kültürdür. Kazanan kaybeden olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir kişiye görev verilir. Diğer arkadaşımız da kendisine başka bir görev addeder. Örgütün vermiş olduğu bir görev addeder. Ve önemli olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim başarısı için çalışmaktır. Cumhuriyet Halk Partililer birbirlerinin dostudur. Cumhuriyet Halk Partililer birbirinin yoldaşıdır. Cumhuriyet Halk Partililer birbirini eleştirebilir, kıyasıya eleştirebilir. Ama Sayın Ali Bey, Ali ÖZCAN az önce bahsetti. Aynı şey benim için de geçerli. on üç Mayıs günü yapmış olduğumuz kongre on dört Mayıs gün doğumunda benim için bitmiş demektir. O güne ait olan bütün tartışmalar geçmişte kalmış demektir. Bundan sonra geçmişe dönük bir tartışmayı konuşmanın, dillendirmenin ya da onun üzerinden giden bir hesap yapmanın Cumhuriyet Halk Partisi'ne getireceği hiçbir fayda yoktur. Biz önümüzdeki dönemde Sayın Ali Özcan'ın birikimini ve deneyimini e, ne uygun bir görevle Sayın Ali Özcan'la beraber, onunla beraber olan arkadaşlarımızla beraber olmak isteriz. Onun için de elimizden gelen çabayı, katkıyı sunacağız. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin on dört yılında seçimlerde başarılı olabilmesinin birinci koşulu kendi içinde barışık bir parti olmasıdır. Ki şu anda görmüş olduğumuz tablo Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin on dörde daha emin adımlarla yürüdüğünü gösteren bir tablodur. Ben e, kendisine e, bütün bu süreçteki göstermiş olduğu mücadeleci ama nezaket çerçevesi içinde mücadeleci tavrı için çok teşekkür ediyorum. Kendisinin partiye olan emeği hepimizin malumudur. O emeğe, o onura layık bir görevi ben kendisine önümüzdeki günlerde teklif edeceğim. Umarım kendisi de nezaket gösterir, kabul eder. Hepinize teşekkür ediyorum.